İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklar, ilk Türk devletçiği İtil Bulgarları, ilk Türk devleti ise Karahanlılardır. Türklerdeki göktanrı inancı, Müslümanlıktaki tevhid kavramı ile benzer özellik gösteriyordu. Türklerde de olduğu gibi İslam'da da din adamları ayrıcalıklı bir sınıf teşkil etmiyordu. Tamu ve uçma kavramları İslam dininin ahiret inancı ile bağdaşmaktaydı. Türklerdeki töreler, Müslümanlıktaki ahlak anlayışları ile benzerlikler göstermekteydi. Türklerdeki kurban ibadeti İslam dinine de mevcuttu. Şaman kültürü tasavvufu, savaşçı karakterler, cihat anlayışı ile bütünleşiyordu. Her iki toplumda da dinsel hoşgörü mevcuttu. Eşitlik, temizlik, kadına verilen önem her iki inançta da birbirine benzerlikler gösteriyordu. İpek yolunun ticari işbirliği sağlanması da yakınlaşmayı sağlıyordu. Türklerin askeri ve siyasal baskılarla karşılaşmadan İslamiyet'i seçmeleri, İslam dünyasına kolay uyum sağlamaları, başarılı görevler yaparak zamanla İslam dünyasının en aktif gücü olmalarını sağlamış, İslam kültür ve uygarlıklarının gelişerek yaygınlaşmasına katkıda bulunmuştur. Hazreti Ömer döneminde altı yüz kırk iki yılındaki Nihavend Savaşı sonrası İslam coğrafyası Türklere komşu olmuştu. Hazreti Osman zamanında Kafkaslardaki Azer Türkleri ile sınır çatışmaları meydana gelmiştir. Emeviler döneminde Türgiş, Emevi mücadelesi ve Emevilerin milliyetçi politikaları yüzünden çıkan isyanlar ve yedi yüz elli bir yılında Abbasilerin Talas Savaşı'nda işbirliği ve hoşgörülü politikaları Türklerin kitleler halinde Müslüman olmasını sağlamıştır.